Mükemmel çalımlar.
By the penalty.
Aha. Gole bak şimdi. Oho.
Left shot. And it goes in! What an impossible shot.
Arif Erdem'den mükemmel bir gol.
He just slipped it through. And the score now, 3-1.
Fizik kurallarını hiçe sayıyor. Müthiş bir gol. Yok böyle bir gol arkadaşlar. <laughs> Kaldığımız yerden redcard 2003 oyununa devam ediyoruz.
Even though it's just a friendly match, rest assured there's a great deal of pride at stake here today.
En son Yunus balıklarıyla bir maç yapıyorduk.
What's your view, Chris?
Bakalım Yunus balıklarını yenip maçı kazanacağız mı?
Well, Simon, here we have two teams with very unique styles. One has a reputation for their aggressive attacks, while the other is renowned for their unfaltering defence.
Ben de çirkefleşeceğim lan. Siz ne yapıyorsunuz 10 katını yapacağım.
Moving the ball up the near touchline.
Ha. Mükemmel paslaşmalar, sıyrıldı.
He crosses it in, tries a volley, punched away.
Ortasını açtı.
Keeper comes off his line well.
Mükemmel bir vuruş ama gol olmuyor.
This is control.
How did he get away with that?
Böyleyim abi. Bundan sonra böyleyim.
And the loose ball's quickly claimed.
Oyunu kurallarına göre oynayacağız abi.
Solid pass. Turkey break up the field, just outside the box.
Sıyrıldı. Os.
He hits the bar, and that's out of play.
Direkt ya.
Just outside the area.
Oha. Oha.
There's a whistle, and that's cause for a free kick.
<laughs>
They got quite lucky here, Simon. Free kick this close to the net is a great scoring opportunity.
Adam gitti valla. Kart verdi mi?
Pulls the trigger. The keeper gets his body right behind the ball.
Yerde seçtirmiyor. Direkt hangi tuşa basarsan bas vuruyor ya. Geçen maçta da öyle oldu.
A sliding tackle of real quality.
Evet. Mükemmel sıyrıldık. Hadi bir orta.
It's a dangerous cross. Tries a volley.
O mükemmel bir gol.
Yes, it's in there.
Arif Erdem.
He's found the gap. Turkey have made the breakthrough.
A great goal on the volley there.
Kramponun çivileriyle altıyla zımbaladı.
The timing really has to be dead on in order to make proper contact on that type of shot.
Bir numaralı Yunus'u. Evet Yunus'cum.
The score now, 1-0.
Evet mükemmel orta. Kramponların altıyla da nereyle vurduğu da belli olmuyor. Hadi bakalım. Evet, Tayfun Avuççu ortasını açtı içeride.
Will he try to cross? Blasts it.
Hadi be.
Blocked by the keeper.
Ve gol.
Goal! A perfect shot.
2-1, 2-0 yapıyoruz.
Turkey score again.
Back-to-back goals there.
Ne olduğu belli değil. Çirkefiz abi. Bundan sonra çirkefiz vallahi.
The Turks taking the ball upfield.
Çirkefiz.
Chips it up. Chested.
Sakin.
Knocked away with a nice sliding tackle.
Ananı satayım ben sana. Al.
It's been extremely difficult for them at the back today.
Bak bak bak. Turbo yaptı. Al. Öyle kalırsın işte.
The loose ball back in possession now.
Acımıyorum lan, acımıyorum.
Nice little flick there.
<laughs>
Now. Nice little flick there.
Hakem de düşürüyor.
A devastating sliding challenge.
Everybody saw that except the referee.
Kim var orada? Oo, bomboş.
Up to the box. A dangerous attack from the...
Aha yaptım.
Fires! It's stopped by the goalkeeper.
Lan direkt vurdu ama hareket yapmadı.
Brave charge by the goalkeeper off his line stops the attack. That's a first-class sliding tackle.
Dön geri.
Taken away by the defence.
İstedim.
At the edge of the box.
Ne oldu orada ya?
It's through! I saw it happen and I'm still not sure if I believe it.
He found the opening and hammered it into the back of the net.
Abi hiçbir şey anlamadım. Nasıl yedi o golü?
2-1.
Ya nasıl vurdu daha doğrusu? Ben görmedim onu vurduğunu. Allah Allah. Neyse, moral bozmak yok. Bir farklı öndeyiz hala.
No whistle from the ref.
They wanted a foul there, but that ref wasn't interested.
Lets one fly.
Hayır hayır hayır.
Punched away.
Ya yapma, gol. Kesin gol abi.
Shot!
Aslanım kale.
Keeper comes off his line well.
Mükemmel kurdu ama harika kurtardı kalemiz.
The referee wasn't interested there.
Mükemmel çalımlar.
By the penalty.
Aha. Gole bak şimdi. Oho.
Blistering shot. And it goes in!
<laughs>
What an impossible shot.
Arif Erdem'den mükemmel bir gol.
He just slipped it through. And the score now, 3-1.
Fizik kurallarını hiçe sayıyor. Müthiş bir gol. Yok böyle bir gol arkadaşlar. <laughs> Abi böyle bir vuruş var mı ya? Yunus çaresiz. Kaleye girdi. 3-1 oluyor maç. Çirkef.
It's passed through the defence.
Çirkef 2. Bundan sonra onlar düşünsün.
Links well.
İçeride bomboş.
Now, can he get the cross in?
A heartbreaking miss after.
Yapamadım ya.
Just outside the area. It's in!
Abi adam o kadar yani power shoot yapıyor. Onları tutuyorsun. Bunu nasıl tutamadın Allah aşkına? Abi şuna bu gol yenir mi ya? Vallahi ayıptır ya.
Well-placed pass.
Kale zayıf abi. Mükemmel bir pas. İçeride biri var.
Inside the penalty box.
Ya penaltı.
Safe handling by the goalkeeper.
Well done by the...
So ends the first half of this compelling match.
Hele şükür.
With the first period out of the way, Turkey have the advantage.
GTA Vice City'deki hakem ilk yarıyı bitiriyor.
What's your take, Chris?
It's a game of two halves, Simon, and with a lead this thin, it's still anyone's game.
3-2 öndeyiz. Hadi bakalım çocuklar.
Half.
Hakem düdüğünü çaldı ve ikinci yarı başladı.
Hızlı bir gol bulmamız lazım.
A devastating sliding challenge.
That was a foul. The only person who didn't see it was the ref.
Mükemmel bir ara pası. Sıyrıl. Lan boşta kaldı. Vur oradan.
Here's the shot. Well saved.
That was the...
Os.
Nothing called.
Lan o nasıl uçtu öyle?
Things are getting pretty aggressive down there.
Öyle indirirler. Bak bak. Al anasını.
Tripped by a sliding challenge.
It looked clean to me, Simon. Fierce, but clean.
Mükemmel bir ara pası. Vurayım oradan.
Fires from distance. The keeper's there just in time.
Direkt kalecinin üzerine vuruyor bir de.
That was solid goalkeeping. He's on his game today.
Hayır bir de spikerler falan ciddi ciddi anlatıyor maçı yani.
Pass downfield. Pushing the ball forward.
İlginç. Belki adamların haberleri yok seslendirirken. Yapma.
Up to the box. It's in the back of the net. What a beautiful shot.
Abi yine aynısı ya. Yine aynısı.
They've really got the momentum now, Simon. Two consecutive goals can really do some damage to your opponent's spirit.
O kadar şu Tsubasa vuruşlarını kurtarıyorsun. Adamlar öylesine vuruyor, onları yiyorsun ya.
Get away with that.
Turkey regain possession.
Hadi. Bir gol. Lan.
By the penalty area. The keeper
Mükemmel bir pas olacaktı. Bizde top.
passes.
Moral bozma.
And here they come, just outside the area.
As. Vur oradan.
Here's the shot. Blocked by the keeper.
Gol. Oh, <laughs> gole bak.
In! The crowd goes wild.
Ha, içeri çeldi.
A sweet shot there.
Yunus'un hatası.
And that makes it 4-3.
Yunus üzgün. Bak bak bak. <laughs> Yani parmağı yok yani. Nasıl çelecek? İçeri aldı mecbur.
He gets in behind the defender.
Baba bastırıyor şerefsizler.
Up to the box.
Hayır hayır hayır. Abi hayır. Tut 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 tut.
Shoots.
Ha bak. Diyorum yani normal şutları içeri alıyor. Böyle
It's headed on.
power shotları tutuyor. Anlayamadım ben bu işten bir şey.
Well-placed pass. That's a first-class, nice pass.
Evet hadi bir gol daha bulalım, rahatlayalım.
The Turkish knocking the ball around well.
Paslaşmaktan korkuyorum indirecekler diye.
Pressing forward.
Oha! Hadi gol olsun abi.
It's one fly.
Mükemmel bir gol.
Yes, it's in there.
Arif Erdem yine atıyor.
An exceptional shot.
Another brilliant shot in the back of the net.
Mükemmel bir vuruş arkadaşlar.
They're celebrating in style now.
Yok böyle bir gol. Şu golün güzelliğine bakın abi. Bakın bakın bakın. Hoppa.
Yardı kaleyi, yardı. Yunus üzgün yine. 5-3 yapıyoruz. Rahatladık şu an. Son 10 dakika. Bakalım Yunuslardan sonra karşımıza kim çıkacak?
Torn away by a fierce tackle.
Mükemmel bir ara pası.
It looked clean to me, Simon.
Hadi bir power shot gelsin.
Fierce, but clean.
Ve Abdullah.
Great movement by the keeper there to bring the shot under control.
Lan nasıl kurtardın onu ya?
With the
Birimiz kalkıyorsak birimiz, pardon, birimiz düşüyorsak birimiz kalkıyoruz her zaman.
green, says the ref.
They wanted to fight. They're digging deep to stay in this game.
Ve kazanıyoruz.
And that'll do it.
Yunusları yendik.
Turkey emerge as the winners.
That was an adrenaline-pumping match full of memorable world-class goals.
5-3 maçı kazanıyoruz. Güçlü bir rakibimiz vardı. Kendi sahalarında oynuyorduk. Ama 5-3 harika gollerle kazandık maçı. Sıradaki maç diyor Costa Rica. Yani. Ha, şu soru işareti. Ha, şimdi anladım. Bakın.
Well,
Costa Rica 3 kişiyle daha 2 kişiyle daha oynayacağız. Ondan sonra soru işareti olan yerlerde farklı kişiler olacak.
Chris, what are your thoughts?
Evet, serimizin ikinci oyununu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda Costa Rica ile oynayacağız. Bakalım ondan sonraki maçlarda ne gibi garip şeyler olacak. Bunlar <laughs> nereden çıkıyor? <laughs> Sahanın ortasında mı? <laughs> Görüşmek üzere.